On Madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Ahmet Güneştekin'i tanıtacağım. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz altmış altı tarihinde doğmuştur. Batman'da dünyaya gelmiştir. İlk resmini dokuz yaşında yapmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında okulun kütüphanesinde ilk sergisini açmıştır. Lise eğitiminin ardından Batman'dan ayrılıp İstanbul'a yerleşmiştir. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Akademisi'nde okumuştur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk profesyonel atölyesini Beyoğlu'nda açmıştır. Aynı zamanda belgeselcilikle de uğraşmaktadır. Şu anki projesi Türkiye'yi il il dolaşarak sergiler açmaktır. Oğlak Burcu'dur.